Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızdan herkese iyi geceler, iyi akşamlar. Değerli izleyiciler, iki bin yirmi üç yılında birçok şey iki bin yirmi üç yılının başında rakamlar, cenaze yardımı, çeyiz yardımı olsun, diğer emzirme yardımı olsun ve sigorta primleri Bağkur, S S K, Emek, Emek Sandığı dört C kapsamında ve diğer kapsamlarda ev hizmetlerinde görev yapanlar, isteğe bağlı sigortalılar olsun. Bunların primleri ne kadar oldu? Bütün vatandaşlarımız bunu merak ediyor. Biz de sizlere bu akşam bunu paylaşacağız. Evet, şimdi haberimizin ayrıntısına geçmeden önce lütfen Uyanış Türkiye Haber kanalımıza abone olun. Alttaki like tuşuna tıklayarak bizleri bu şekilde desteklemeyi, sizden desteklemenizi istiyoruz. Şimdi haberimizin ayrıntısına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Bugün S G K'nın bir genelgesi vardı. Bu genelgede prime esas kazançlarla ilgili son rakamlar, S G K ile ilgili bölümler vardı. İşte sigorta primleri ne kadar e, oldu, aylık, günlük kazançlar ne kadar oldu, askerlik borçlanması, doğum borçlanması, yurtdışı borçlanmasıyla ilgili günlük ve aylık rakamlar e, bu genelgede yer aldı. Ayrıca cenaze yardımı, emzirme yardımı, çeyiz yardımları, e, bunlar ne kadar e, oldu iki bin yirmi üç yılı için e, önemli bulduğumuz bu konuyu sizinle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. İlk önce ev hizmetlerinde sigortalı çalıştıran işverenin sigortalı ve işveren hissesiyle işsizlik sigortası primi dahil e, bu kapsamdaki sigortalıları çalıştıranlar e, bir bir iki bin yirmi üç ile otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihleri arasında günlük kazanç alt sınırına göre ödeyecekleri tutar e, otuz gün üzerinde ayda otuz gün olarak ödenecek tutar e, günlük olarak üç yüz otuz üç virgül altmış T L'den çarpı otuz, otuz çarpı otuz yedi buçuktan üç bin yedi yüz elli üç lira. Evet, bir sigortalı işçiyi teşviksiz olarak çalıştıran bir işveren ayda ödeyeceği para üç bin yedi yüz elli üç T L. Gerçekten yüzde elli dört buçukluk zam sigorta primlerine çok büyük etki etmiş durumda. Diğer yandan Bağkur, S G K kanunun Bağkur, esnaf, tarım ikisi de artık eşitlendi. Daha önceki yıllarda işte iki bin sekizde çıkan beş bin beş yüz on sayılı kanunla birlikte on beş gün, on altı gün, on yedi gün, on sekiz gün ve nihayet iki bin yirmi üç yılında bu otuz güne tamamlandı. Bağkur ve esnaf ve tarım Bağkur'undaki aylık prim tutarları ise bir bir iki bin yirmi üç ile otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihleri arasında e, günlük ödenecek prim Değerli arkadaşlar, e, yine üç yüz otuz üç virgül altmış T L'nin, e, yüzde otuz dört buçuğu burada işsizlik sigortası düşüyor. yüzde otuz yediden, yüzde otuz yedi buçuktan iki, iki puan da orada var. yüzde otuz dört buçuğa düşüyor ve ödenecek ücret de üç bin dört yüz elli iki virgül yetmiş altı T L'ye düşüyor. Ee, Bağkur'la S S K primleri arasında, çünkü S S K primlerinde işsizlik sigortası primi var artı olarak. Diğer yandan çok önemli gördüğümüz ve gerçekten yüz binlerce insanın genel sağlık sigortalısı, bin milyonlarca insanın genel sağlık sigortalısı olduğunu düşünürsek, e, asgari ücretin üstünde, asgari ücret ve üstünde, e, geliri üç katından fazla olan, e, asgari ücretin, e, asgari ücret geliri, e, ve onun üzerinde geliri olanlar aylık üç yüz virgül yirmi dört T L, yani bu altmışıncı maddenin G bendi deniyor. beş bin beş yüz on sayılı kanunun G bendinden G S S primi ödeyenler, yani genel sağlık sigortası primini sadece sağlık primi ödeyenler üç yüz virgül yirmi dört T L'ye çıkmış durumda. Diğer yandan yılbaşından önce, yani bir bir iki bin yirmi üçten önce izdihama yol açan S G K kapılarında gerçekten bir yığılmaya sebep olan borçlanmalarla ilgili rakamlar, işte, e, vatandaş bundan dolayı bu kadar yüksek, e, artan prim borçlarını, primlerini, e, otuz bir on iki itibariyle borçlanıp ödemek için kuyruklara girmişti. Şimdi onu açıklıyoruz. Askerlik, doğum ve yurt dışı borçlanmaları ne kadar oluyor? Günlük prim, e, ücreti ne kadar? E, bunu bir bir iki bin yirmi üç ile otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihleri arasında borçlanacak her bir gün için tahakkuk ettirilecek borç tutarı şu şekilde: alt sınır, asgari ücretin alt sınırı dediğimiz rakam üç yüz otuz üç virgül altmış T L. Bu kaçla çarpılıyor? yüzde otuz iki ile ve çıkan rakam yüz altı virgül yetmiş beş T L. Evet, daha önce altmış dokuz T L iken bu rakam yüz altı virgül yetmiş beş T L'ye çıkıyor. Bir askerlik ve doğum borçlanması yapmak isteyen kişi için ne ka-, bu iki bin yirmi üç yılı için geçerli arkadaşlar. Diğer yandan yurt dışı borçlanması günlük prim alt sınırı ise e, bu yüzde otuz ikiden, e, yüzde on üç daha fazla. Yani yüzde kırk beş ile çarpılıyor günlük, e, asgari ücret. üç yüz otuz üç virgül altmış T L çarpı yüzde kırk beş dediğimiz zaman yüz elli lira, evet, günlük yüz elli lirayla çarpılarak yurt dışı borçlanması iki bin yirmi üç yılı için yapabiliyoruz. Önemli bulduğumuz diğer bir konu, yeni doğan sigortalılar, yeni çocuğu olan sigortalıların emzirme ödemesi iki bin yirmi üç yılında bir sefere mahsus olmak üzeredir bu arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında yani her bir çocuk için bir sefere mahsus emzirme ödemesi, emzirme yardımı yapılıyor. Bu da beş yüz yirmi T L'ye çıkmış durumda.
S G K iki bin yirmi üç cenaze ödeneği ise bin iki yüz ellilerden iki bin elli dört T L'lere çıkmış durumda. Ayrıca çeyiz yardımı dediğimiz S G K'nın sosyal güvenlik kapsamında evlenen yetim aylığı alan kız çocuklarımıza, kız evlatlarımıza verilen çeyiz yardımı var. Bu çeyiz yardımının rakamları da maaş katsayılarına göre değişmiş durumda. Diyelim ki bin lira alan bir veya iki bin beş yüz lira alan bir yetim kızımız, yetim aylığı alan bir kızımız ne yapıyor? Evlen, aylık kalırken evlenmeye veya nikahı kıyıldığı zaman S G K'ya e, tahsis e, yani emeklilik talebinde bulunuyor. yirmi dört aylığı peşin olarak veriliyordu. iki bin beş yüz liranın yirmi dört aylığı ne oluyor? E, işte on yirmi dört aylığını e, bu şekilde iki bin beş yüz liradan elli beş bin lira yaklaşık çeyiz yardımı alıyordu. Bu elli beş bin liraya yüzde elli beş, yüzde otuz ekliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu şekilde seksen küsürlere kadar çıkmış oluyor çeyiz yardımı. Sadece çeyiz yardımını kimlerin aldığını bilelim. Çeyiz yardımı yetim aylığı alan kız çocuklarına ödeniyor ve yirmi dört aylık maaşı peşin olarak ödeniyor değerli arkadaşlar. Evet, Uyanış Türkiye Haber kanalında bizi izlemeye ve bütün e, sosyal güvenlik mevzuatıyla ilgili olsun diğer uluslararası ilişkilerde Uyanış Türkiye Haber kanalında kalanlar doğru bilgiye ulaşacak. Esen kalın.